Site yönetimleri ve site sakinleri arasındaki problemlere her gün bir yeni örnek ekleniyor. İstanbul'da bir sitede oturanlar yönetimin sularını kestiğini ve haksız para cezaları uyguladığını iddia etti. Ayrıntılar CNN Türk muhabiri Samet Güner ve kameraman Alper Öztürk'ün haberinde.
En büyük sorun yanlış yönetim yapılması.
Hiçbir aidat borcum olmadan sularım kesildi, elektriğim kesildi. Sosyal alanlarda otururken bana para cezaları kesildi.
Otoparkımı yanlış park ettim, ceza. Sigara içtin, ceza. Ayakkabını kapıda bıraktın, ceza. Ceza üstüne ceza.
İstanbul Küçükçekmece'de lüks bir sitede oturanlar site yönetiminin uyguladığı haksız cezalardan şikayetçi.
Sıcak su ve soğuk su paylaşımları var. Ödemediğiniz takdirde mesaj gelip kesebiliyor. Otomatik ödemeden para gidiyor ama onlar sistemden düşürmüyor. Dolayısıyla kesiyor.
Site yönetimi bir dairenin suyunu kesme yetkisine sahip mi?
Kesinlikle site yöneticisi suyu kesemez. Para cezası da uygulayamaz. Efendim 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu madde 20'ye göre site maliklerine uygulanabilecek ceza, aidatını ödemeyen kat maliklerine %5 gecikme tazminatı dışında herhangi bir cezai işlem uygulanamaz.
Site yönetimi kurallara uymadığı için site sakinlerine cezalar kesiyor.
Üstüme sıcak su döküldü. Sıcak su dökülmesi sonucu tişörtümü çıkardım. 5 dakika sonra bir başka güvenlik görevlisi bana 1000 TL'lik para cezasının kesildiğini söyledi. Suyum kesildi. Burada sitenin girişteki bariyerleri kullanırken başıma bariyer düşürüldü. Site yönetiminin mafyavari davranışlarından, yaklaşımlarından insanlar çekiniyor.
Bıkmaz mıyız? Bıkmaz mıyız?
İddiaya göre yönetim sitedeki evlerin kiralama ve satışlarını da kendileri yapıyor.
Diğer emlakçıları içeri sokmuyor. İçeri giren emlakçılara tehdit ve hakaretlere maruz kalıyorlar.
Yıllarca siteler ve apartmanlar işte bu şekilde yönetiliyor. Biz de diyoruz ki ne olur profesyonel yönetim firmalarından destek alınsın.